Merhaba arkadaşlar, Colorcarnaval YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni tarifimle birlikteyiz. O kadar yeni ki arkadaşlar, bu videoyu çekerken bu tarifi yazdım diyebilirim. İpimi aldım, tığımı aldım, oturdum ve videoyu çekerken doğaçlama ördüm ve ortaya bu mini pet çıktı diyebilirim size. Videoma da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açabilir. Yayınladığım videolardan, yayınladığım andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Kendinize böyle bir jumbo crewmate'de örerek bir takım oluşturabilirsiniz aynı renklerden. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdi ben hazırım. Sizler de hazırsanız haydi hep birlikte örmeye başlayalım. Bacakları örerek çalışmamıza başlıyoruz. Şimdi sihirli halka ile başlayacağız çalışmamıza. İpliği halka yapıp kendimize doğru çeviriyoruz. Kesiştiği noktalardan parmağımızla bastırıyoruz, sıkıştırıyoruz. Şimdi ipi buradan alacağım. Bir tane zincir çekeceğim. Yani çemberi sıkıştıracağım. Örerken iki ipi birlikte örüyoruz arkadaşlar. Şimdi sihirli halka içerisine 6 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpliği sıkıştırıyorum. İyice çekeceğim. Böylece sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi bundan sonra spiral öreceğiz. Şöyle bir ayraç koyacağız ki sıra başımızı kaybetmeyelim. Şimdi bu sırada arkadaşlar 6 tane sık iğne öreceğiz. Bakın ilk zincirden itibaren örmeye başlıyorum. 1, 2, 3, şöyle çevirelim. Bu tarafa öreceğiz çünkü. 4, 5 ve sonuncu sık iğnemi örüyorum. 6. Parça minik olduğu için örmesi biraz zor arkadaşlar. Çünkü küçük bir Among Us öreceğiz. Şöyle içine ipliği ittiriyorum.
Şimdi ikinci sırayı bitirmiş olduk. 6 tane ördük. Geliyoruz üçüncü sıraya. Şöyle ayrıca çekeceğim. Buradan itibaren üçüncü sırayı örmeye başlıyorum. Yine 6 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve sonuncu bu da 6. Şimdi ipi arkadaşlar koparacağız. Şurada bir zincir çekip sıkıştırıyorum. İpliği kısa keselim ve iç tarafa ittirip saklayalım. Evet, birinci bacağımız hazır. Şimdi bunun aynısından bir tane daha öreceğiz. Fakat ikinci bacakta ipi koparmayacağız. Çünkü bu bacakla birleştirip gövdeyi örmeye devam edeceğiz. Şimdi bu bacaktan bir adet daha örelim. Evet, ikinci bacağı da ördüm. Şimdi birinci bacağı alacağım. İkisini birleştireceğiz. Burada bir tane zincir çekeceğim. Diğer bacağı alacağım. Kaldığımız yerden örmeye devam edeceğiz. Buraya kadar örmüşüz. Buradan devam edeceğim. Bu bacağın üstünde 6 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Geldim ortaya. Ortada bir tane zincir çekmiştik. O zincirin içine bir tane sık iğne öreceğim. Şimdi diğer bacağın üstünden örmeye devam edeceğiz. İlk boş zincir neresi? Burası. 6 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi ortadaki zincirin üstüne bir tane sık iğne öreceğim. Ve iki bacağı birleştirmiş olduk. Burada kaç sık iğnemiz olması gerekiyor sayalım. Bu bacağın etrafını ördük 6. Ortadaki zincirin üstüne bir tane 6, bir daha 7. Bu bacakta da 6 ördük 13. Bir tane de ortadaki zincirin üstüne ördük 14. Bu sıramızda toplam saydığınız zaman, yani şu zincirleri V V zincirler var ya, onları sayıyorsunuz. 14 tane olması gerekiyor. Şimdi bu bacakların içine arkadaşlar azıcık elyafla dolduralım. Evet, içini de azıcık elyafla doldurdum. Şimdi geldik yeni sıramıza. Burada arkadaşlar 9 tane sık iğne öreceğiz. Şu aradaki sık iğneye batmayı, boşluğa batmayı unutmayın. Buradan itibaren öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir sonraki boş zincirin içine bir tane zincir kaydırma örüyorum. Bir daha göstereyim. 9 buraya kadar ördük. Bir sonraki boş zincir hangisi? Burası. İçine bir tane zincir kaydırma. Şimdi bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. 7 tane sık iğne öreceğiz. Ama bakın burada zincir kaydırma yapmıştık ya, oraya da batacağız başlangıçta. Buraya da batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi ben 7 taneyi ördüm buraya. Bakalım burada kaç tane zincirimiz kalmış. Şöyle sayıyorsunuz. Doğru mu ördük? Onu kontrol edelim. Şimdi buradan sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve sonda bir tane 7. 7 tane zincirin boşta kalması gerekiyor şu alt sırada. Çünkü 7 tane boşta burada var. 7 tane de buraya ördük. Şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Dibine bir tane zincir kaydırma. Dibi neresi? Yani buradaki 7 tane zinciri asla kullanmayacağız. Bunları kullanmıyorsunuz. Hep boş kalacak. Dibi dediğim yer şurası. Bakın. Buraya dibine bir tane zincir kaydırma. Bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Şimdi buraya 7 tane sık iğne yine öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ne yapıyoruz burada? Alttaki zincirleri asla kullanmıyoruz. Şu dibine buraya bir tane zincir kaydırma. 7 tane zincirimiz burada boşta. Onlara dokunmadık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Yine buraya 7 tane öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yine dibine, şuraya dibine bir tane zincir kaydırma. Bir tane zincir çekeceğim. 7 tane yine sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 taneyi ördüm. Şimdi buradan örmeye devam edeceğiz. 7 tane boşta zincirimiz vardı ya, onların üstüne 7 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, sonuncu 7. Bakın çalışmanızın şekli böyle olmalı. Burası böyle olacak. Şimdi örerek yukarı doğru çıkacağız. Yukarıya çıkacağız. Anahtarlığı nasıl örmüştük? Bakın anahtarlıkta arkası nasıldı? Böyle öreceğiz, yukarı doğru çıkacağız. Şimdi bir ayraç kullanın isterseniz sıra başınızı kaybetmeyin. Şöyle ayracı buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar ben örülmüş halini gösteriyorum. 6 sıra öreceğiz. 6 sıra, her sırada 14 adet sık iğne olacak şekilde öreceğiz. 6 sıra sonra çalışmanızın böyle görünmüş olması gerekiyor. Çalışalım ve buluşalım arkadaşlar. Yeni sıramızda 5 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane azaltıyorum. 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir tane azaltacağım.
Azaltıyorum. Şimdi son sıramızı öreceğiz artık. 6 tane azaltma öreceğim. Birinci azaltmam, ikinci azaltmam. Şurada bekleyelim. Şimdi içini arkadaşlar iyice sıkı bir şekilde elyafla dolduralım. Evet, azaltmaları örmeye devam ediyorum. Şimdi üçüncü azaltma. Şöyle 3. Dördüncü azaltmam. 4. Beşinci azaltmam ve altıncı azaltma. Şimdi ipliği biraz uzun bırakalım. İğneye geçirelim. Evet, iğneye geçirdim çünkü şu deliği kapatmak istiyorum. Şimdi bakın şuradan iğneyi geçireceğim. Zikzaklar çizerek devam edeceğim şuradan. Bakın şuradan devam ediyorum. Sonra büzeceğim ki kapansın orası. Bakın böyle kapatıyorum. Delik gözükmesin. Şimdi iğneyi buradan geçireceğim. Alttan bir yerlerden çıkaracağım ve ipi kesebiliriz artık. Evet, gövdeyi oluşturduk arkadaşlar. Bakın tam kafasının üstüne oturtacak kadar küçük bir karakterimiz oldu. Şimdi yüzünü nasıl öreceğiz onu göstereceğim. Gri renkli iplik alalım. Şimdi arkadaşlar gri iplikle 7 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçüncü zincirin içine bakın ipliğe dolayacağım tığı. Üçüncü zincirin içine şöyle tığımda 3 ilmek var. Önce bir ilmek, sonra 3 ilmeği toplayacağım. 1. İpi dolayacağım tığıma, batırıyorum. Önce bir ilmek, sonra 3 ilmek topluyorum. 2. İpi doluyorum tığıma, zincire batırıyorum. Önce bir ilmek, sonra 3 tane topluyorum. 3. Yine aynı şekilde bir tane daha öreceğim. 4. Çalışmanızın böyle görünmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, yüzümüz hazır. Fakat bunun çevresinden şimdi bir tur siyah iplikle geçeceğim.
Şimdi siyah ipliği bağlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Çevresini bir tur şöyle zincir kaydırmayla geçeceğim. Bir tur sıra sonuna kadar zincir kaydırma öreceğim arkadaşlar. Şöyle düzgün bir şekilde geçiyoruz. Bu kenarı da geçeceğim. Şöyle. Şimdi ipliği dikiş için uzun bırakalım ve keselim. Evet, parçamız hazır. Şöyle parçayı arkadaşlar düzeltin. Şöyle kabartın gri olan kısmı. Bu şekilde yüzüne yerleştiriyoruz buraya. Bakın hangi sıradan yerleştirdim. Burası göbeğimiz. 1, 2, 3. Üçüncüden itibaren buraya düzgün bir şekilde dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çalışmamı tamamladım. Şimdi arkasındaki kutuyu öreceğiz. Şöyle koyalım mini petimizi. 8 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi yarım ikili trabzan öreceğiz. Şöyle örüyoruz. İpliği doluyoruz tığımıza. Üçüncü zincirin içinden itibaren öreceğiz. Önce bir tane zincir, sonra üçünü birden alıyorum. Bu bir. Önce bir tane, sonra üçünü birden 2, 3, 4, 5 ve 6. öreceğim. 6. Çalışmanızın görüntüsü böyle olmalı. Şimdi bu arkadaki kutuyu oluşturacak arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha öreceğiz. 2 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, geri dönüyorum. 6 tane yine yarım ikili trabzan öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bir tane zincir çekeceğim. Geri döneceğim. 6 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir tane zincir çekeceğim. Geri döneceğim. 6 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi bakın buradan örmeye devam edeceğiz. Sakın buraya bir daha batmayın. Şimdi şurayı atlayacağız. Yani burayı ördük en son. Yandan örmeye devam edeceğim. 1, 2 ve 3. Köşeye geliyorum. Bir tane örüyorum. Tekrar bu tarafa köşeye bir tane ördüm. Tekrar dönüyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi 5. öreceğim. 5. de köşedeyim. Yan tarafa dönüyorum. 1, 2, buraya da bir tane öreceğim. 3. Şimdi arkadaşlar ipliği dikiş için uzun bırakalım. Çünkü bu parçayı buraya dikmek için dikmeye yetecek kadar uzunlukta ip bırakıyoruz. Şimdi bu şekilde bıraktım çalışmayı. Köşeden tutturacağım ki şurası birleşsin. Şöyle zincirin altından geçiriyorum ve bir önceki zincirin bakın içinden geçireceğim. Evet, çalışmamız hazır. Şimdi bakın bu parçayı güzel bir şekilde şöyle arkasına oturtturacağız. Şöyle yukarıya çok dikmeyin. Biraz aşağıdan olacak şöyle. Buraya bir daire çizerek düzgün bir şekilde önce gövdeden tutturacağız.
Sonra bu kutudan dikeceğiz. Önce gövdeden sonra kutudan. Şimdi buradan tekrar çıkacağım. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Düzgün bir şekilde bu parçayı buraya dikelim. İçini de azıcık elyafla dolduralım. Evet arkadaşlar, ben çalışmamı tamamladım. Mini petimiz hazır. Çok da şirin oldu ve çok minnak oldu. Şimdi son bir dokunuşumuz kaldı. Beyaz ip geçirelim iğneye, ışık efekti verelim. Işık efektini de şöyle yüz bölümünün bir köşesine, yani siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz tabi. Şöyle minik bir tane ışık efekti, ışık çizgisi çizelim ki bir hareket olsun. Şöyle. İster büyük çizgi çizersiniz, ister küçük çizgi, tamamen size kalmış. Şimdi bu ipi buradan çıkaracağım arkadaşlar. Ve ipleri artık kesebiliriz. Çalışmamızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, böylece mini peti örmüş olduk. Şöyle kırmızı bir Jumbo Among Us örerek bu mini peti de üstüne koyarak bir takım oluşturabilirsiniz. Sanırım aynı renklerde olmasını tercih ediyoruz. Ben de çocuklarımdan onu görüyorum. Onlar da oynuyorlar. Uzak değilim bu oyuna aslında. Fakat daha henüz ben telefonumu yüklemedim. Fazla zamanım yok. Aslında oyuncaklarını ördüğüm oyunları ben de oynuyorum arkadaşlar. Sadece Among Us'ı yüklemedim. Henüz daha bakamadım. O da zamansızlıktan. Çünkü sizlerin taleplerine cevap vermek için çabalıyorum. Sürekli Among Us karakterleri ve skinleri örüyorum. Son zamanlarda fazla da oyun oynamaya vakit bulamıyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Videoma beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir. Yayınladığım videolardan yayınladığım andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve örgü dolu günler diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.